Adalet Bakanlığı deprem ve salgın dönemlerinde ürün fiyatı ve kirada fahiş artış yapanlar için çalışma başlattı. Türk Ceza Kanunu'na eklenecek madde ile deprem ve salgın dönemlerinde ürünlerin, kiraların fiyatlarında fahiş artış yapanlara 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası verilecek. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın talimatıyla bakanlık deprem ve salgın dönemlerindeki fahiş fiyat artışlarının önlenmesi amacıyla yeni yasal düzenleme için teknik çalışma başlattı. Çalışmalara devam eden düzenlemeye göre Türk Ceza Kanunu'na yeni bir madde eklendi. Deprem ve salgın dönemlerinde fırsatçılık yapanlara hapis cezası verilecek. Deprem ve salgın dönemlerinde kiraların ve ürünlerin fiyatlarını fahiş oranda arttıranlar 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezasına çarptırılacak. Ayrıca bu kişilere adli para cezası da verilecek. Depremler sonrasında kiraların yanı sıra nakliye ve taşınma ücretlerini arttıranlar da bu düzenleme kapsamında değerlendirilecek. Yeni düzenlemenin ilerleyen günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelmesi bekleniyor.